Pelvik konjesyon sendromu. Zor bir tabir. Pelvik konjesyon sendromu. Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz? Önceleri kadınların gizli hastalığı olarak çok da uygun değildi açıkçası. Daha sonraları benim de özellikle üzerine bastığım ve vurguladığım rahim yumurtalık varisleri olarak çevirmeye çalışıyoruz. Pelvik konjesyon sendromu nedir? Rahim ve yumurtalık bölgesinin kirlenmiş olan kanını, yani oksijenden fakir kanını kalbe taşıyan damara overyan ven denir. Bu damar genişlerse kanın tek yanlı akışı bozulur, tek yönlü akışı bozulur. Nasıl bozuluyor? Toplar damarların bir çapı, bir kalibrasyonu var ve toplar damarlar içerisinde kan tek yönlü akmak zorundadır. Şöyle diyeyim ben size. Kan yukarı doğru, kalbe doğru akarken toplar damar içerisindeki kapaklar sessiz kalır. Hiçbir engel oluşturmaz. Ama kan aşağı kaçacağı zaman, yüksek bölgelerden aşağı bölgelere düşeceği zaman kapaklar sürüklenerek pat check valve mekanizmasıyla kapanır. İşte bu hayati öneme sahiptir. Eğer bu mekanizma bozulursa vücudun her tarafında varis mekanizması başlamış olur, tetiklenmiş olur. Peki bu niye bozulur? Bu toplar damar genişlediği zaman toplar damarların bir çapı vardır. Diyelim bu kadar. Bu genişlediği zaman içindeki kapaklar fonksiyonsuz hale geliyor. Ne oluyor? Normal bir damarda kan aşağı kaçacağı zaman kapaklar pat üst üste biniyor. Kanın aşağı düşmesini engelliyor. Ve genişlemiş bir damarda kapak bunu tekrar yapmaya çalışıyor ama üst üste binemiyor. Kan aşağı kaçıyor. Kan aşağı kaçarsa sürekli aşağı bölgelerde bir basınç artışı olur. Ve bu basınç artışı gerek toplar damarın kendisinde gerekse de kılcal damarlarında incecik olan kılcal damarların genişlemesine, variköz, büklüntülü solucanvari hal almasına neden olur. Bu böyle olursa ne olur? İşte böyle olursa şimdi pelvik konjesyon sendromunun bulgularına değineceğim. Ne olacağını bu bulgularda göreceğiz. Hasta şikayetlerinde göreceğiz daha doğrusu. Hasta der ki sabah rahatım. Bu hastalar kimlerdir? Doğum yapmış, özellikle 50-55 yaşını geçmemiş kadınlardan bahsediyoruz. Doğum yapmak önemli bir kriter burada. Sabahları daha iyiyim ama akşam olduğu zaman kasık bölgelerimde bir ağrı, bir dolgunluk, bir şişkinlik hissi. Akşam olduğu zaman alt bölgelerime kramplar giriyor. Eşimle cinsel temasa Giremiyorum çünkü sanki içeride yara varmış gibi ağrı oluşuyor. Ve bu eşimin beni yanlış anlamasına sebep oluyor. Bunlar çok tipiktir. Bu bulgularınız varsa muhakkak kadın doğumcunuza gitmişsinizdir. Kadın doğumcunuz muhtemelen ağrı kesiciler ve iltihaptan şüphelenerek bir takım antibiyotikler vermiş ve iyileşmemişsinizdir. Tanınız çok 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 yüksek ihtimalle pelvik konjesyon sendromudur veya rahim yumurtalık varisleridir.